Evet arkadaşlar, daha öncesinden size Piper'ı çizmiştim. Boyamaya başlayacağız. Nasıl boyayacağız? Üç boyutlu halde nasıl boyayabiliriz? Ben size bu videomda anlatacağım arkadaşlar. Boyamaya saçından başlayacağız. Saçını, saçının rengi baktığımızda internette saçının rengi sarı görüyoruz ama değil. İyice bir baktığımızda aslında saçında sarı, turuncu, sarının tonlarını kullanabiliriz. Bunu nasıl yapacağım? Size bir taraftan boyayarak bir taraftan anlatacağım. Şimdi zeminde sarı görüyoruz. Evet, sarı renge boyamaya bir başlayalım. Piper'ımızın saçının alt kısmındaki renk sarı.
Created with free version for non-commercial use.
Sarıya boyuyoruz. Evet arkadaşlar, sarıya boyadıktan sonra şimdi gölgelendirme yapmalıyız. Yani gölgelendirme olmadıktan sonra şu anda gördüğünüz gibi tamamen sarı görüyorsunuz saçı. Evet, boyadık ama üç boyutlu hale getirmemiş olduk. Şimdi biz üç boyutlu hale getirebilmemiz için sarının yanında turuncu, gene koyu, koyu sarı ve şu kahverengiyi kullanırsak üç boyutlu hale getirebilmemiz mümkün olacaktır. Şu kenarlardan başlıyoruz boyamaya arkadaşlar. üç boyutlu yaparken kenarlara özellikle koyu renk yapıyoruz. Renkleri karıştırmaktan hiç çekinmeyin. Yani karıştırmaktan derken karıştırmaktan e, kastım şu. Korkmadan renkleri sürün. Sorun yok. En kötü ihtimalle silebilirsiniz. Ama dediğim gibi şu kenarlardan koyu renkleri ilkten zemine attık. Zemin neydi? Sarıydı. Üstüne koyu rengimizi sürdük. Kenarlardan sürüyoruz boy. Bakın birazcık daha üç boyutlu bir hale getirmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar ten rengine geçiyorum. Ten renginde gördüğünüz gibi sadece ten rengi bizim için önemli. Ama yetmiyor tabii ki. Koyu renklerde kullandığımızda bizim için üç boyutlu hale gelmesi daha kolay olacaktır.
Created with free version for non-commercial use.
İşte ten rengimizi sürdük, hallettik. Şimdi koyu kahverengiyle beraber kenarlardan gene gölgelendirmeye başladım. Üç boyutlu bir hale getirebilmek için daha çok kenarlara yoğunlaşıyoruz. Birazcık daha kahverengi kullanabilirim. Şöyle.
Kenarlardan doğru. Saçının alt kısmı. Şöyle düşünün. Saçınıza baktığınız zaman yüzü gölgelendirecek olsanız saçlarınızın alt kısmı doğal olarak daha koyu olur değil mi? Saç gölge, gölge yaptığı için yüze şöyle şu şekilde şu boyuna da şöyle bir gölge bırakıyoruz. Yüzün kenarlarından doğru hafiften, çok fazla değil, çok fazla bastırmadan yüzümüze bu şekilde bir gölge verdik. Kollarını da ten rengine bence boyayayım. Kahverengiyi alıyorum ve kollarımızın kenarlarından gölgelendirmemizi yapıyoruz. Alt kısmını daha çok gölgelendiriyorum arkadaşlar. Düşünün ki şuradan güneş vurduğunu düşünün.
Created with free version for non-commercial use.
Burası daha beyaz olur. Kolunun altı, kolunun alt kısmı ve elleri şöyle daha koyu olur. Resimde gölgelendirme üç boyutlu olmasına sebep olur. O yüzden gölgelendirme önemlidir. Kıyafetini şimdi boyayacağız. Kıyafetinde hangi renkler? Mavi, açık mavi var. Ben de açık mavi olmadığı için şu anda mavi, lacivert kullanacağım. Elbisesi gördüğünüz gibi mavi. Ama ben ne yapıyorum? Mavimi şuraya koyu sürdüm. Evet, çok güzel. Burada koyuluk var. Ama buradan güneş vurduğuna göre hafiften elimi kaldırıyorum. Hafiften elimi kaldırıyorum. <clears throat> Gördüğünüz gibi açık mavi ve birazcık daha koyu mavi yaparak gölgelendirmemi yapıyorum. Yetmiyor. Bu da yetmiyor. Lacivertimi elbisemin şu omuzumun alt kısmına lacivertimi şöyle yediriyorum. Resmimizi boyamış olduk. Size uygulamalı olarak anlatmış oldum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çizimlere devam etmemi istiyorsanız anlatmalı olarak lütfen yorum yapın, like atın.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlarınıza önerirseniz çok çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.